Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P sıfır sıfır kırk iki arıza kodu hakkında bilgi vereceğim. Bu kod, lambda sensörü üç, hat bir, ısıtma kontrolü devre arızasını gösterir. Bu arıza kodu, aracınızın egzoz sisteminde bir sorun olduğunu gösterir. Bu sorun, lambda sensörünün arızalı olması, kabloların hasarlı olması veya egzoz sisteminde bir kaçak olması olabilir. Bu videoda P sıfır sıfır kırk iki arıza kodunun ne anlama geldiğini, nedenlerini ve nasıl düzeltileceğini anlatacağım. Ayrıca bu arıza kodunun aracınızın performansını nasıl etkilediğini de ele alacağım. Umarım bu video size yardımcı olur. P sıfır sıfır kırk iki kodu, aracınızın egzoz sisteminde bulunan lambda sensörlerinden biriyle ilgili bir sorunu işaret eder. Lambda sensörleri, egzoz gazındaki oksijen seviyesini ölçerek motor kontrol ünitesine, E C U, yakıt hava karışımının ayarlanması için bilgi sağlar. P sıfır sıfır kırk iki kodu, özellikle üç numaralı lambda sensörünün ısıtma kontrol devresinde bir arıza olduğunu gösterir. Bu arıza, sensörün doğru şekilde çalışmasını engelleyerek aracınızın performansını ve yakıt verimliliğini olumsuz etkileyebilir. P sıfır sıfır kırk iki kodunun olası nedenleri şunlardır. Lambda sensörünün arızalı olması. Lambda sensörleri zamanla aşınabilir veya bozulabilir. Bu durumda sensörün değiştirilmesi gerekebilir. Lambda sensörü kablolarının veya konektörlerinin hasarlı olması. Kablolar veya konektörler hasar görmüş veya gevşemiş olabilir. Bu durumda kablolar veya konektörler onarılmalı veya değiştirilmelidir. Egzoz sisteminde kaçak olması. Egzoz sisteminde kaçak varsa, lambda sensörüne yanlış bilgi gönderilebilir. Bu durumda kaçaklar giderilmelidir. Motor kontrol ünitesinin E C U arızalı olması. Nadir durumlarda E C U arızalı olabilir. Bu durumda E C U'nun değiştirilmesi gerekebilir. P sıfır sıfır kırk iki kodunu düzeltmek için öncelikle arızanın nedenini belirlemek gerekir. Bunun için aracınızı bir otomobil tamircisine götürmeniz ve arıza tespiti yaptırmanız önerilir. Arıza tespiti sonucunda, arızanın nedenine göre gerekli onarımlar yapılacaktır. P sıfır sıfır kırk iki kodunu görmezden gelirseniz, aracınızın performansı ve yakıt verimliliği olumsuz etkilenebilir. Ayrıca lambda sensörünün arızası nedeniyle katalitik konvertörün zarar görmesi riski de vardır. Bu nedenle P sıfır sıfır kırk iki kodunu gördüğünüzde en kısa sürede bir otomobil tamircisine başvurmanız önerilir. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P sıfır sıfır kırk iki arıza kodunu ele alacağız.
Bu kod, lambda sensörü üç un ısıtma kontrol devresinde bir arıza olduğunu gösterir. Bu arıza, aracınızın performansını ve yakıt verimliliğini etkileyebilir. P sıfır sıfır kırk iki kodunun yaygın belirtileri şunlardır. Motor arıza ısıgının yanması. Bu, aracınızın bilgisayarının bir sorun tespit ettiğini gösterir. Yakıt tüketiminin artması. Lambda sensörü, aracınızın hava yakıt karışımını düzenlemeye yardımcı olur. Bu sensör arızalıysa, aracınız çok fazla yakıt tüketebilir. Motor performansının düşmesi. Lambda sensörü, aracınızın gücünü ve torkunu etkileyebilir. Bu sensör arızalıysa, aracınızın performansı düşebilir. Egzoz emisyonlarının artması. Lambda sensörü, aracınızın egzoz emisyonlarını düzenlemeye yardımcı olur. Bu sensör arızalıysa, aracınız daha fazla kirletici gaz salabilir. P sıfır sıfır kırk iki kodunu teşhis etmek için bir O B D tarayıcı kullanmanız gerekir. Bu tarayıcı, aracınızın bilgisayarından arıza kodlarını okuyabilir. Arıza kodunu okuduktan sonra, sorunun nedenini belirlemek için bazı testler yapmanız gerekebilir. Bu testler şunları içerebilir: Lambda sensörünün kontrol edilmesi, lambda sensörü arızalı olabilir. Sensörün direncini ve voltajını ölçerek kontrol edebilirsiniz. Lambda sensörü kablolarının ve konektörlerinin kontrol edilmesi, kablolar veya konektörler hasarlı veya gevşek olabilir. Kabloları ve konektörleri görsel olarak inceleyerek kontrol edebilirsiniz. Egzoz sisteminin kontrol edilmesi, egzoz sisteminde bir kaçak olabilir. Kaçakları görsel olarak inceleyerek veya duman testi yaparak kontrol edebilirsiniz. P sıfır sıfır kırk iki kodunu düzeltmek için arızanın nedenini gidermeniz gerekir. Bu, lambda sensörünü, kabloları, konektörleri veya egzoz sistemini değiştirmeyi içerebilir. Bazı durumlarda, arıza kodunu sıfırlamak için aracınızın bilgisayarını sıfırlamanız gerekebilir. Bunu, aracınızın aküsünün negatif terminalini birkaç dakika boyunca sökerek yapabilirsiniz. P sıfır sıfır kırk iki arıza kodu, lambda sensörü üç un ısıtma kontrol devresinde bir arıza olduğunu gösterir. Bu arıza, aracınızın performansını ve yakıt verimliliğini etkileyebilir. Bu kodu teşhis etmek ve düzeltmek için bir O B D tarayıcı ve bazı temel araçlara ihtiyacınız olacaktır. Umarım bu video P sıfır sıfır kırk iki arıza kodu hakkında size yardımcı olmuştur. Eğer sorularınız varsa, lütfen yorumlarda bana bildirin.